Ziyaret fikri
Yani ziyaret etme olayı kim ilk attı yani? Yine böyle birisi mi? Yani
tabii tabii yine öyle. Beyler canlı yayında şöyle bir program var. Gelin e-mail ile sesimizi şu şekilde duyuralım. Şöyle bir matrak ortaya koyalım denildi.
diye öyle başlandı.
Sonra bir kültür oldu yani artık sözlükte ve şu anda halen devam ediyor. 2 senedir devam ediyor. İlk ziyaretimiz, ilk büyük ses getiren ziyaretimiz Murat Bardakçı olmuştu.
Evet o
İnci kaplı sözlük, evet, inci kaplı sözlük olarak.
İnci kaplı sözlük.
Evet, onu hatırlıyorum.
Sonra
En son Abdullah Gül mü acaba? Yani evet.
tabii Sayın Cumhurbaşkanı'na bir ziyaretimiz oldu ama gayet tabii tabii
Gayet de terbiyeli, düzgün. Onu bir izleyebilir miyiz acaba bir Abdullah Gül ziyaretini?
aslında orada sesimizi duyurduk.
Evet.
İnci Sözlük'ten bir soru var. 22 Kasım'da iddia edildiği gibi Türkiye'de tek yolu eğitim ve farkındalık olan güvenli internet filtreli olacaktır. 22 Kasım geride kaldı ama soru önceden sorulmuştu tabii.
Geride kaldı. Evet.
Söz konusu olan süzülmüş internet hizmetidir. Desteğinizin sebebi nedir?
Şöyle, bu soruyu soran arkadaşımıza seslenmek istiyorum. 22 Kasım'dan bu yana sizin internete ulaşımda herhangi bir kısıtlama söz konusu oldu mu? Yani sizin internet dünyanız daraldı mı, daralmadı mı? Daralmadı. Aynen devam ediyor. Ama bu toplumda bazıları var ki, bazı aileler var ki, onların bazı talepleri var ki, onlar çocuklarının biraz daha korunmasını istiyorlar. Bunu kendileri yapamayacakları için bunun bir kurumun yapmasını istiyorlar. Ve bu talepte olanlara böyle bir alternatif imkan sunulmuş oluyor. Ama tekrar söylüyorum, alan serbest. Herhangi bir kısıtlama söz konusu değil.
Yani bu da ironik bir tarafı da var değil mi? Bu ziyaretten sonra da sizin sitede gümledi.
Evet, öyle bir Sayın Cumhurbaşkanı bir şeyiniz değişti mi demişti. Ondan bir hafta sonra bir şeyler değişti gerçekten bizim üzerimizden. Ama aslında onun filtreyle de bir alakası yok. O daha çok kanunlarla alakalı, kanunların açığını kullanan firmaların ne şekilde internete, sosyal medyaya zarar vereceğini gösteren bir olay şu anda bizim yaşadığımız.
Evet, yani böyle.